Daha önce hiç akşam motovlogu yapmamıştım. Hepinize merhaba. Havalar soğudu artık. Trafikte de kuryeler dışında aslında çok fazla motorculara rastlamıyoruz. Onun dışında tabii kış mevsiminde olduğumuz için çoğu zaman kar da yağıyor olacak. Ben artık bunların son motor sürüşleri olduğunu düşünüyorum. Kar yağdıktan sonra çünkü binemiyoruz. Ki Uludağ'a yağıyor zaten şu anda. En çok nereniz üşüyor? Motosiklete bindiğinizde soğuk havalarda benim en çok ellerim üşüyor. Ellere bir çözüm üretemedim. Isıtıcılı eldivenlerden gördüm. Aslında çok iyi bir fikir. Böyle bataryası falan var. Şarj ediyorsunuz ama elciklerini kavrayamayabiliyoruz. Farklı bir eldivenle denedim. Kar eldiveniyle denedim. Hem kavrayamadım hem ellerim üşüdü. O yüzden çok mutsuzum bu konuda. Yani bir tek ellerim üşüyor. Onun dışında başka bir yerim üşümüyor. Yaklaşık bir 6-7 derece falan olması lazım şu an. Neyse. Yağışların artmasıyla tabii motor kazalarını daha çok görmeye başladık. Bununla ilgili başıma gelen birkaç kaza deneyiminden bahsetmek istiyorum sizlere ve kaza yaptıktan sonra nasıl soğukkanlı olabiliriz ve kaza yaptıktan sonra aslında neler yapabiliriz o esnada, çünkü şaşkın oluyoruz, şoka girmiş oluyoruz ve ne yapacağımızı bilemiyoruz, doğru hareketlerde bulunamıyoruz. Öncelikle ben iki kez kaza yaptım. İkisinde de neredeyse hiçbir yerim çizilmedi diyebilirim. Sadece ezilen sol bacağım olmuştu. İlk kazam, motoru yeni almıştım. 2018 yazı olması lazım. Bir arkadaşımı aldım metro istasyonundan ve farklı bir lokasyonda farklı arkadaşlarla görüşmeye gidiyorduk. Şu an size fotoğrafını koyduğum yolda kaza yaptık. Bu kaza nasıl oldu? Gördüğünüz gibi burada bir sağa dönüş var. Bu sağa dönüş çok çok keskin ve ben hızımı ayarlayamadım. Bu kadar keskin olduğunu bilmiyordum. Hızımı ayarlayamadığım için döndükten sonra karşı şeride geçtim. Karşı şeritten de karşıdan araba geliyordu ve ben panikleyip ön ve arka frene aynı anda bastım. Tabii aniden basınca tekerleklerin de kötü olmasından dolayı motosiklet birden yan yattı ve biz 2,5-3 metre sürüklendik. Bana hiçbir şey olmadı koruma demirlerinden dolayı. Fakat arkamdaki arkadaşımın bacağı bayağı çizilmişti.
İşte eczane vesaire, etrafta eczane olduğu için hemen görüp koşup yardım ettiler. Pansuman ve bandajlayıp bize yardımcı oldular. Onlara da tekrardan teşekkür ederim buradan. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Biz 2,5-3 metre sürüklendikten sonra bir arabanın önünde durduk. Aslında şeridinde gelen arabanın önünde durmuş olduk. Kadın sürücüydü ve nedenini anlamadığım bir şekilde polis çağırmak istemedi. Yani ben de ilk kazamı yaşamıştım ve açıkçası kendimden çok arkadaşımın bacağına odaklanmıştım o anda. Çünkü kopabilirdi de hani daha kötü kırılabilirdi falan. Tabii bunların düşüncesiyle o sırada başka bir şey düşünemiyorsunuz. Sonrasında önümüzde duran kadın geldi, dedi ki hani sizin motorunuz benim tamponuma değdi ve çizdi. Değme sebebiyle çizdi. Ben ilk de anlamadım. Fakat böyle çizilmiş gibiydi de harbiden. Çünkü biz motoru kaldırdık falan ettik hani çoktan o kısımları hatırlamıyorum. Hani motoru kaldırırken mi çizdik yoksa hiç çizilmedi de kadın mı bizi koparıyor? Açıkçası bu konuyla ilgili bir fikrim olmadığı için ben kadının dediğine inanmak zorunda kaldım. Ben dedim ki hani polis çağıralım o zaman. Kadın da dedi ki hani çağırmayalım bunun için, bu kadar küçük bir şey için gerek yok polise. Benim tamponlardan anlayan, böyle çiziklerden anlayan bir arkadaşım var. Ben ona götürürüm, bir fiyat alırız, yaptırırsınız. İyi dedim ben de o zaman öyle yapalım. Çünkü hani o zamanlar tampon ücretinin aslında çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. Yani her şeyin bir nebze daha ucuz olduğu zamanlardı. Ondan sonra 1-2 saat sonra kadın beni aradı. Dedi ki tampon 650 TL tutuyor. İşte ben size IBAN'ımı yolluyorum, oraya atarsınız. Yani ben birkaç arkadaşımla görüştüm. Tamponu komple boyatmak bile o zamanlar o kadar para değildi. Yani bu kadın benden ekstra para talep ediyordu. Öncesinde biraz direttim, bu kadar pahalı olmaz vesaire falan. 650'den kaça düştü ya da 650 son düştüğü rakam mıydı, onu da tam net hatırlamıyorum. Bu kadın bayağı bizim hani sağlık durumumuzu sormadan bile her gün arayıp işte bana paramı gönderin tarzında konuşunca ben bu işten işkillendim. Ve 150 TL ya da 200 TL civarı bir para gönderdim ki onu göndermem bile yanlışmış. Onu sonrasında öğrendim. Çünkü ortada herhangi bir tutanak yok. Ben polis çağırmak istedim. Kadın çağırmak istemedi. Yani belki o sırada kadının ehliyeti de yoktu. Ya da aracının sigortası da yoktu yanında. Ve bir de tamponda olan çiziklerin fiyatını bana kitlemeye çalıştı.
Şimdi o sırada ne olursa olsun polis çağırırdım. Yani haksız olduğumu düşünsem bile polis çağırırdım. Çünkü o an kaza yapıldığına dair bir tutanağın elinizde olması lazım. Yani öbür türlü hani sonrasında hani daha kötü insanlar da var biliyoruz. Sonrasında sen benim arabama çarptın diye gelip seni de vurabilirler. Da siz haklıysanız haklı olduğunuzu bir şekilde kanıtlayabilirsiniz. O yüzden tutanak şart. İkinci kazamda yine fotoğrafını göstereceğim konumda. Biraz sonra da oradan geçeceğim. Ben en sağ şeritten ilerlerken orta şeritteki arkadaş sağ çıkıştan çıkmak istedi ve beni şeridimdeyken aldı, yandan çarptı beni ve o çıkıştan çıktık biz çarpışa çarpışa. Benim sol bacağım motorla araç arasında kaldı fakat korumalık olduğu için açıkçası ben hiç zarar görmedim. Sadece böyle biraz ezilme ağrısı vardı. Bu sefer de bana çarpan kişi jandarma çıktı. Ambulansla hastaneye gitmeyi teklif etti, polis çağırmayı teklif etti. Kazanın iyisi olmaz tabii. O yüzden başıma böyle bir şey geldiği için kazadan sonra kendimi şanslı hissediyorum ki olması gereken bu zaten. Bu şekilde davranılması lazım. İşte ambulans geldi. Kırık olup olmadığını kontrol etti. Kırık yok demişti. Ben de kırık olmadığı için hastaneye gitmemiştim. Sonrasında ben tutanak tutmak istedim. Jandarma arkadaş da okey tutalım dedi. Fakat yani baktık yine hani çok fazla hani hem jandarma arkadaş da hatasını kabul ettiği için hem de benim motorumda çok fazla masraf gözükmediğini düşündüğüm için o sırada ben tutanak tutmamayı kabul ettim tekrardan. Ve biz o şekilde dağıldık. Sonrasında baktığımda koruma demirim yamulmuştu. Manetim vesaire bunlar da yamuktu tabii ki ama yani manet hani altı üstü 150-200 TL ne olacak diye düşündüm fakat koruma demiri öyle değil yani. O koruma demirini maalesef bir daha düzeltemezsiniz. O koruma demirinin ömrü bitmiş oldu o gün. Ve benim yeni koruma demiri almam için 3000-4000 TL gerekiyordu bana. Maalesef bir tutanak tutulmadığı için ve ben sonrasında bu parayı talep edemeyeceğim için o şekilde kalmış oldu. Yani demek istediğim şu. Bir kaza yaşadıysanız haklı veya haksız olduğunuzun hiçbir önemi yok. Kesinlikle polis çağırın, tutanak tutun. O sırada haksız olduğunuzu düşünüyorsunuzdur belki ama yani belki haklı bulunacaksınız. Böyle bir durum da olabilir.
Sonrasında yani tutanak tutmadan önce tabii ki ambulans çağırmayı ihmal etmeyin. Yani o sırada sizi yerden kaldırmak isteyen insanlar olacaktır. Onlara söyleyin, kaldırmamalarını söyleyin. Çünkü o sırada bir yerleriniz kırılma aşamasında olabilir ve siz hareket ettiğiniz için kırılabilir, çıkabilir. O yüzden ambulans gelene kadar bulunduğunuz yerden kalkmayın. Oldukça sakin davranmaya çalışın. Motorunuzu kendiniz kaldıramıyorsanız bir başkasından kaldırmanızı rica edin. Ve kaldırmadan önce de fotoğraf çekmesini rica edin olayın yaşandığı bölgeye dair. Sonrasında zaten ambulans geldiğinde sizi muhtemelen yönlendirecektir. Ultra ultra haklı da olabilirsiniz. O yüzden sakin kalıp karşıdaki insanla da kavga etmemeye çalışın. De kendinizi kötü hissediyorsanız ve motor kullanılabilecek durumdaysa motora binin. Çünkü o esnada içinizde bir korku olacaktır. Motora binsem acaba tekrar kaza yapar mıyım diye. Binmediğiniz her an o korkuyu hatırlayacaksınız. O yüzden eğer kendinizi iyi hissediyorsanız, kırığınız çıkığınız yoksa ve motor da kullanılabilecek durumdaysa en kötü ihtimalle tekrardan binin abi. Yavaş yavaş sürün, gideceğiniz yere gidin, dinlenin. O gün istirahat edin. Zorlamayın kendinizi. Çünkü gerçekten kaza yapınca anlamıştım ben bunun bisiklet gibi olmadığını. Ya zaten görünüş bisiklet gibi değil ama hani şu an bu 250 kiloluk aleti böyle kolay idare edebiliyorsunuz sürerken. Fakat düştüğünüzde o altınızdan öyle bir kayıyor ki sizi de götürüyor kayarken ve korkutuyor yani. Hani o sırada bir kamyonun altına giriyor da olabilirsiniz. Bu size travma olarak kalabilir hayatınız boyunca. O yüzden gözlerimizi dört açıyoruz. Ekipmansız motora asla binmiyoruz. Hiçbir evrağımız eksik olmuyor. Ehliyetimiz, ruhsatımız, sigortamız. Bunlara dikkat ediyoruz. Yağmurlu havalarda kullanmamaya özen gösteriyoruz. Özellikle motosiklette ABS yoksa. Geceleri özel bir işiniz yoksa binmemeyi tercih ediyoruz. Evet, benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese dikkatli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.